Sevgili öğrencilerim merhabalar. Basit eşitsizlikler. Artık bu da problem tadında. Gerek ÖSYM gerek M E P ne yapıyor? Bu tarz problem soruyor. Bir şirket sahibi yanında çalışan işçisine sene sonunda iki zam önerisinde bulunmakta. Birincide diyor ki yüzde altmış zam vereyim maaşına. İkincide diyor ki yüzde kırk beş zam artı üzerine bir de yedi yüz yirmi T L. Yani bu tarz bir teklif bulunuyor. Maaşına yüzde kırk beş zam yapayım, yanına bir de yedi yüz yirmi T L daha para vereyim. İşçi kardeşimiz ne yapıyor? İkinci öneriyi tercih ediyor. Demek ki ikinci öneri daha avantajlı ki bunu tercih ediyor. Değil mi? Hani dışarıdan bu avantajlıymış gibi görünüyor. Niye yüzde altmışı seçmedi acaba diyoruz. Demek ki bu daha karlı. Te, ikinci öneriyi tercih ettiğine göre şimdiki maaşı tam sayı olarak en fazla kaç liradır? Maaşını bilmiyorum. Bilmediğim maaş X olsun. Bu işçi kardeşim X T L maaş alsın. Demek ki maaşının yüzde kırk beşi, bak maaşının yüzde kırk beşi artı yedi yüz yirmi T L büyükmüş, büyükmüş. Maaşın yüzde altmışından. Bunu tercih ettiğine göre burası daha karlı. Bak maaşı X T L. Buraya kadar anlaşalım. Maaşının yüzde kırk beşi artı yedi yüz yirmi T L büyük olacak maaşının yüzde altmışından. Buraya kadar anlaştık. Şimdi şu ifadeyi tut kulağından öbür tarafa at. Buradaki yedi yüz yirmi yalnız kalsın. yedi yüz yirmi büyüktür x çarpı altmış bölü yüz eksi x çarpı kırk beş bölü yüz. Tutup bu ifadeyi eşitliğin öbür tarafına attık. İşareti değişti. Tıpkı denklemmiş gibi çözüyoruz. altmış x eksi kırk beş x paydalar aynı olduğu için yukarıda çıkarma yapabilirsin. yedi yüz yirmi büyük olacak. Burada on beş x bölü yüz kalır sevgili arkadaşım. Bak altmış x eksi kırk beş x on beş x kaldı. Paydalar aynı. Soru küçülüyor. Şurada bir sadeleştirme yapma hakkımız var. on beşi beşe bölüyorum üç. yüzü beşe bölüyorum yirmi. Buraya kadar güzel geldik. Şimdi burada da gizli bir var. İçler dışlar yapacaksın. Doğru mu? Yani yedi yüz yirmi çarpı yirmi. Bak bunu gör. yedi yüz yirmi çarpı yirmi. Hemen çarpma ama. bir çarpı üç x. Şuraya büyük işaretini koy. Şu büyük işaretini koy. bir çarpı üç, üçten, üç x'ten buraya da üç x yap. Tıpkı denklemmiş gibi devam ediyorum. Buraya üç koyduk. Yani üçe bölüyoruz. Burayı da üçe bölüyoruz ki bundan da kurtulalım.
yirmi üçün katı değil ama yedi yüz yirmi sayısı üçün katı. Şuradaki yetmiş iki üçün tam tamına yirmi dört katı. Buraya yirmi dört yazıyorsun. Burayı yok ediyorsun. Bu da zaten yok olmuştu. Şu sıfırı sakın unutma. Şimdi yirmi dört ile sen şu ikiyi çarptığında mis gibi kırk sekizin olur. Sayıları çarptım, kırk sekiz oldu. İki tane sıfırı ekliyorsun. dört bin sekiz yüz büyüktür x'ten. Şimdi cevap zamanı. dört bin sekiz yüz büyükmüş x'ten. X en fazla kaç olabilir? Bunun büyüğü mü olur, küçüğü mü olur? Hı? dört bin sekiz yüz bundan büyükse sevgili kardeşim burası dört bin yedi yüz doksan dokuz olur. Doğru mu? Yani burası büyüktür buradan. Bir tık büyük olacak. Çünkü buranın en fazla olmasını istiyorum. Burası ne olabilir? dört bin, dört bin beş yüz, dört bin altı yüz, dört bin yedi yüz doksan dokuza kadar olur. İşte sen bu şıkkı işaretleyeceksin. Sakın bu bundan büyük diye dört bin sekiz yüz bir ya da dört bin sekiz yüzden büyük sayı işaretleme. Anlaşıldı mı? Denklem kuruyoruz. Basit eşitsizlik denklemi kuruyoruz. Denklemi çözüyoruz. Neden bunu tercih etmiş? Demek ki burada daha avantajlı işçi kardeşimiz. Maaşı da dört bin yedi yüz doksan dokuz T L'ymiş. Allah yardımcısı olsun.